Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu aralar inanılmaz enerjiyim abi. İnanılmaz yükseğim. Dedim ki yüz yüze bir video çekeyim, bir video hazırlayayım. Videonun konusu da başlıktan da anlaşılacağı üzere mühendislik okuyan öğrencilere, mühendislik okuyan arkadaşlara tavsiyeler vermek. Aslında benim de mezuniyetim üzerinden çok fazla geçmedi. 2019 Nisan ayında mezun oldum. Ve bu süreçte çalışmalar yaptım. Bir firma değiştirdim. İkinci firmamda çalışıyorum. Bazı şeyleri gördüm. O yüzden de bunların hepsini aktarmak istedim. Bu tavsiyelere paylaşmak istedim. Bu tavsiyelerin hepsi benim kendi görüşlerim olduğu için size yanlış gelebilir. Ya da evet ya çocuk doğru anlatıyor diyebilirsiniz. O yüzden ön yargısız bir şekilde bu videoyu izlemenizi isteyeceğim. Tavsiyelere geçmeden önce bahsetmek istediğim aslında birkaç şey var. Bunlardan birisi etiket okul gerçeği. Özel sektörde veyahut da işte yeni mezunsanız okuduğunuz okulun bence önemi var. Gördüğüm kadarıyla da önemli. Çünkü neden önemli? Bunun doğru veya yanlış olmasını tartışmıyorum bu arada arkadaşlar. Yani bu size doğru gelebilir, bana yanlış gelebilir, size yanlış gelebilir, bana doğru gelebilir. Ama böyle bir gerçeğin varlığından haberdar olun. Böyle bir gerçek aslında şöyle oluşuyor. Şimdi siz yaklaşık olarak 5-6 yıl, işte 4 yıl neyse bir üniversite eğitimi görüyoruz. Bu üniversite eğitiminde de üniversite sadece size bilgi vermiyor. Aynı zamanda size bir vizyon katıyor, size bir bakış açısı katıyor. Bu bakış açısını kazandıran şeyler de aslında eğitim aldığınız insanlar. Etiket okulların kadroları çok daha güçlü. Bir şeyde başarılı olabilmek için bence çünkü kıyaslama yapabilmek gerekiyor. Kıyaslama içgüdüsünün çok gelişmiş olması gerekiyor. Ve bu içgüdü de şöyle gelişiyor. Siz belli başlı sistemler görüyorsunuz. Aynı zamanda bunu kendi sisteminize uyarlamaya çalışıyorsunuz. Ve bunları harmanlayabildiğiniz zaman siz daha güçlü bir anlatım tarzına sahip oluyorsunuz. Bu güçlü anlatım tarzı da sizi dinleyen insanları bence daha da etkiliyor. Bu akademik anlamda bahsediyorum yani bu anlatım tarzı muhabbetine. O yüzden böyle bir gerçek var. Bu gerçeğe yok deyip de sırtınızı çevirmeyin. Dediğim gibi doğru veyahut da yanlış, bu sizin tercihiniz. İkinci bir gerçek de şu. Çalışacağınız alan ne olursa olsun, sektördeki firmaların birçoğu, yüzde vermem çok doğru olmaz ama birçoğu yetiştirmek üzere bir iş gücü aramıyor. Çünkü insanların ya da veyahut da firmaların bunlara çok fazla vakitleri yok. O yüzden sizin kendinizi yetiştirmeniz gerekiyor. Ya da sizin görüşmeye gittiğinizde bu insan bu işin altından rahatlıkla kalkar diyebilmesi gerekiyor karşıdaki insanın. Şimdi bu da nasıl oluyor? Sizin özgüvenli olmanız gerekiyor. Peki bu özgüvenli olabilmeniz için anahtar kelime ne abi? Senin öğrenciyken o iş için bir yerlerinin terlemesi gerekiyor. Belki uykusuz kalman gerekiyor ki karşıdaki insanı inandırabilesin, özgüvenli durabilesin. Yoksa balonsun zaten. Yani bilmediğin bir konu hakkında özgüvene sahipsen Bu çok dolu bir özgüven değil, boş bir özgüven. Şimdi konulara geçiyoruz, tavsiyelerime geçiyoruz. Birinci tavsiyem şu. Mutlaka üniversite içerisinde bir takımda bulunun, bir kulüpte bulunun. Ama bu kulüp şey kulübü değil, işte yılbaşı geldi hadi kostümlü parti yapalım. İşte şu geldi hadi şunu yapalım, hadi kahvaltı yapalım, şu bu. Bunlar yapılabilecek şeyler ama sizin çalışmak istediğiniz alana özgü, kendinize bir şeyler katabileceğiniz bir takımda bulunun. Bu takımla birlikte bu yurt içi olur, yurt dışı olur, yarışmalara katılın. Şimdi araya gireceğim. Şöyle de bir şey var. Her insan kendi gördüğü kadarıyla karşıdaki insana bir şeyler aktarabiliyor bir konu hakkında. Şimdi ben de kendi alanımda bir şeyler gördüğüm için vereceğim bazı örnekler aslında kendi alanımla ilgili örnekler. Ama bunlar yine de genellemeyi yanlış kılmıyor. O yüzden mutlaka bir takımda bulunun. Bu takımda bulunmanız şunu da sağlayacak size. Şunu anlayacaksın abi, sen kendine sorgulayacaksın. Yani ben bir takım oyuncusu muyum? Ben bir takımda bir sorumluluk aldığım zaman bu sorumluluğu yerine getirebiliyor muyum? Gibi şeylerin hepsini sen kendine sorgulayacaksın. Ben takımı yönetebiliyor muyum? Eğer bir takımda bir kurucu yönetici pozisyondaysam, takımda bir geliştirici pozisyondaysam ben verilen taskları kendimce yapabiliyor muyum? Kendini tanıyacaksın aslında. Aynı zamanda şu olacak. Şimdi birlikte çalıştığın insanlar olacak takımda. Ve yarın öbür gün bu insanlar başka bir yerde çalışacak veyahut da sen başka bir yerde çalışacaksın. İlgili bir pozisyon açılacak. Sen diyeceksin ki ulan hani ben bu takım arkadaşımla birlikte bulundum. Veyahut da o diyecek ki ben işte Ahmet'le birlikte zamanında çalıştım üniversite sırasında 2 yıl aynı projede sabahladık. Öyle olunca o diyecek ki ya kanka hani bir pozisyon açıldı. Hani buranın şartları daha iyi. Senin zaten çalışma stilini biliyorum. Ben sana referans olurum. Bu da var. O yüzden üniversitedeki ileride çalışmak istediğiniz alanla ilgili network'ünüzü kurarsanız bu ekstra bir avantaj bence. İkinci bir tavsiyeme geçiyoruz. İş aramak okuldan sonra bırakılacak bir konu değil. Şimdi bu birçok insan tarafından yanlış anlaşılabilir. Ya nasıl iş arayayım? Hani ben ne yapacağımı bilmiyorum. Zaten sorun burada başlıyor. Ne yapacağını bilememek. O yüzden üniversite okurken sizin okuduğunuz bölüm hangi alanlarda faaliyet gösteriyor? Hangi alan sana daha yatkın? Bunları bir kere anlaman gerekiyor. Bunu da nasıl anlayabilirsin? Bir şeyleri deneyerek, görerek anlayabilirsin. Yani denedin. Ya abi ben sıkılıyorum lan bu işten de bu bana keyif vermiyor. Başka bir alanı denedin. Oha hani lan ben bunda sabahlarım. Hani bir sorun varsa ben bu sorunu çözmek için sabahlarım dediğim bir alan. Demek ki bu senin alanın. O yüzden bunu kesinlikle abi es geçmemek gerekiyor. İş aramak o yüzden sonradan bırakılacak bir iş değil. Bunu şu şekilde daha efektif hale getirebilirsin. Çalışmak istediğin alanla ilgili firmalar hangi özellikleri istiyor? Çeşitli platformlardan bu istenilen özelliklere mutlaka bak abi. Çünkü İşte diyelim X firması ilan açmış, Y firması ilan açmış. Bunlar senin ileride hani çalışmak istediğin, kadrosunda bulunmak isteyeceğin firmalar. Bu firmalar mutlaka yayınladığı ilanlarda senin alanınla ilgili ortak özellikleri barındıran bazı şartlar istiyordur. Şimdi bu şartların tamamını mezun olduğunda karşılamayabilirsin. Çok da mümkün değil zaten her şartı illa dört dörtlük karşılayamamak. Ama sen az çok sektör ne arıyor? Hani benim çalışmak istediğim sektörde bak şu yapıyı kullanmak demek ki artı bir seviye kazandırıyor diyebilmen gerekiyor. Aynı zamanda belki senin uğraştığın teknoloji çok ilkel bir teknoloji. Şu anda sektörde geçerliliği olmayan bir teknoloji. Boşuna ona saatlerini harcama. Yeni bir yapı öğrenmeye çalış. Sektörün istediklerini karşılamaya çalış mutlaka. Üçüncüye geçtik galiba, değil mi? Neyse, sayısı önemli değil. Görünür ol abi. Sen çalışmak istediğin alanla ilgili kendini göstermeye çalış. Bunu artık yani gösterebileceğin onlarca platform var. Öğrendiklerini diğer arkadaşlarına aktarmak adına ya da daha geniş çevrelere aktarmak adına bir YouTube kanalın olabilir. Burada öğrendiğin şeyleri başka insanlara öğretebilirsin. Ondan sonra bir blogun olabilir. Çünkü en iyi öğrenme yöntemlerinden birisi de birine bir şeyleri öğretmek vesaire. Çünkü bende de hala oluyor bu. Bir video paylaşıyorsun. İşte daha önce bilmediğin veyahut da gelen soruya cevap verebilmek için araştırman gereken bir konu oluyor. Bu da sana bir şeyler katıyor. Yani sürekli öğrenmeye seni teşvik ediyor aslında. İşte dediğim gibi blogun olabilir. Orada öğrendiklerini veyahut da yaptıklarını paylaşabilirsin. Çünkü o paylaşımların senin aslında ilerleyen süreçte, iş arama sürecinde CV'nin oluyor. O yüzden bu çok önemli. Evet, bir diğer maddemize geçiyoruz. Evet, LinkedIn muhabbeti. Şimdi LinkedIn'de senin çalışmak istediğin alana ait mutlaka insanlar var abi. Başka firmalarda çalışan insanlar var. Sen öğrenciyken bu insanlarla iletişime geçmeye çalış. Bunları ağına kat. Yani gidip de işte 500-600 tane bağlantıya, 1000 tane bağlantıya, 10.000 tane bağlantıya gerek yok. Zaten spesifik bir alanda çalışmak istiyorsan bu kadar insan da olmayacak alanda. O yüzden doğru insanları seçerek LinkedIn'e her girdiğinde ben yeni bir şey öğreneceğim, yeni bir şey göreceğim kafasıyla girerek bağlantılarını ona göre seçmeye çalış. Evet, kendine mutlaka bir alan belirle. Bu aslında bu konuşmanın genel şeyi. Birçok alan var. Mühendislik eğitimi alırken ileride çalışabileceğin. Bu alanlardan mutlaka az önce de bahsettiğim gibi yatkınlığın olan bir şey olsun. Ve aktif olarak bir iş arayışında bulunma abi. Aktif olarak istediğin title'da bir iş arayışında bulun. Bu çok önemli. Yani rüzgar seni nereye götürürse oraya değil de sen zaten üniversiteden mezun olmadan önce kararını mutlaka vermiş ol.
Onun dışında bazı ekstra tavsiyeler var ama bunlar zaten artık genel görmüş şeyler olduğu için işte dil problemi. Dil problemi varsa en azından bir şeyi araştırırken kullanabileceğin bir ekstra bir dil olsun. Çünkü her şeyde Türkçe kaynak bulmak zor. Mümkün değil. Zaten doğru da değil yani. Keşke her şey Türkçe kaynak olarak bulunabilse ama bulunamıyor yani. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi şu kısmı baştan söylemem gerekiyordu ama şurada ekleyeyim. Tavsiyeler verirken bazı şeyleri de görmek gerekiyor. Ben bölümü sonuncu olarak bitirdim. Her aşamasını gördüm yani bölümün. Bölümü ilk başladığında herkes aynı. Sonra ilk dönemin sonunda yine işte belli sıralamadasın. Gittikçe düşüyorsun, düşüyorsun. Bölümü sonuncu olarak bitirdim. Okulu uzatmış biri olarak bitirdim. Bu gururla söyleyebileceğim bir şey değil. Hayat boyu yanımda benimle gidecek bir şey. O yüzden şu kafaya asla girme. Ya burada öğrendiğim işte bilgiler sektörde neyi ifade ediyor ki kesinlikle girme. Çünkü sen yeni mezun olduğunda bu saydıklarımdan çoğu sende yoksa insanlar da senin kara kaşına kara gözüne bakmayacak yani. Seni değerlendirebilecekleri belli ölçütler var ve bu ölçütlerden birisi mezun olduğun okulla ilgili olabilir. Oradaki aldığın diploma puanı olabilir. O yüzden bunlar bence önemli arkadaşlar. Her ne kadar önemli değil dense de. Onun dışında okuduğun, şimdi ben kendi adıma konuşacak olursam üniversite tercihimi çok bilinçli bir şekilde yapmadım. Hatalı bir üniversite tercihi yapmıştım. Ama eğer bilinçli, yine siz de bilinçsiz bir şekilde üniversite tercihi yaptıysanız ve şu avantaj varsa üzerinizde, şehir avantajı, çalışmak istediğiniz alanlar mutlaka büyük şehirlerde çok daha fazla olacak. O yüzden bu avantajı kullanın. Yani yurtta gırgır şamata yerine sektörel anlamda kendinize bir şeyler katın. Çünkü büyük şehirlerde çok insan var, çok firma var doğal olarak. O yüzden kendi alanınızla ilgili doğru firmaları bulmaya çalışın. Başka atladığım bir şey var mı? Sadece buraya 5 madde yazmıştım. Çok hazırlanmadım açıkçası. O yüzden atladığım şeyler olabilir mi diye düşünüyorum. Şu an için aklıma gelmedi. Evet, gelmedi. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepsine teşekkür ediyorum. Sizin de eğer eklemek istedikleriniz varsa onları da ekleyebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Umarım iş arayışında olan arkadaşlar kendi gönüllerince bir iş bulur. Şu dönemde gerçekten eğitim de sıkıntı. O yüzden online eğitimde halihazırda öğrenci olan arkadaşlar da umarım kendilerini motive edebiliyorlardır. Umarım bir şeyler yapabilirler. Hepinize kucak dolusu sevgilerle görüşmek üzere.